Arkadaşlar merhaba. Videoya hoş geldiniz. Bugün size kısa bir video çekeceğim. Bu videodaki amaç ne? Bazı arkadaşlar soruyor bana özellikle böyle fiyat yakalıyoruz bilmem ne. İşte mesela atıyorum şu saati 120 lira gibi bir fiyata almıştım veya atıyorum mesela en son videomda bahsettiğim F94V 100 liraya aldım. Şu anda 130 liradan aşağıya yok gibi. Onunla ilgili bir şey yapacağım aslında. Tüyo vereceğim size. Tüyo değil, bilginiz olsun. Şu an Casio'da indirimler var. Yani bu Casio indirimlerine bu Black Friday'den kaynaklı Ersa Saat yapmış durumda. Tabii Ersa Saat'in kendi web sitesine girdiğiniz zaman birçok modelde yüksek indirim, yani %70'e varan indirimleri var. Bir de üzerine diğer platformlardan da işte hepsi buradadır, Trendyol'dur, Gitti Gidiyordur, N11'dir. Hani oralarda da bir de ekstra kampanyalar var. Yani şunu söyleyeceğim, malum ekonomi, dolar aldı başını gitti. Şu anda 11.25 seviyelerine ulaştı. Yani bu fiyatlara alabileceğimiz son <laughs> saatler oluyor. Sadece benim şey yaptığım, incelediğim, videosunu çektiğim saatler olarak değerlendirmeyin. Diğer tüm saatlerde, yani G-Shock'larda olsun veya diğer serilerde olsun, Casio özelinde söylüyorum, ciddi indirimler var. Tabii bunu Casio özelinde söylüyorum ama belki Swatch'larda da vardır. Belki diğer saat markalarında da vardır. İşte Welder'de vardır, bilmiyorum. Lakin ciddi indirimler var şu anda. Saat ihtiyacınız varsa öncelikle şunu söylüyorum arkadaşlar, tasarruf yapın. İhtiyacınız yoksa saat almayın. Ama eğer saat ihtiyacınız varsa da şu an, yani bu hafta işte 23 ile 26'sı arası, o tam Black Friday'in en hararetli olduğu dönem olacak. O dönemde yani normalde alacağınız saati rahatlıkla %50 %60 indirimle alabiliyor olabilirsiniz. O yüzden size tavsiyem, aynı zamanda sektörün içinden biri olarak da söylüyorum. E-ticaretten bahsediyorum, sektörün içinde olan biri olarak. Sepetinize ürünleri atın ve takip edin. Cuma gününe kadar almayın. Çok büyük bir indirim yoksa. Cuma günkü duruma göre alışverişinizi yapın derim. Özellikle pahalı modellerde, işte G-Shock'lar olsun ya da diğer modellerde olsun. Pahalı modellerde alım yapmak için bildiğim borsacı gibi konuşuyorum, <laughs> finans şeyi gibi konuşuyorum ama alım yapmak için fırsat doğabilir <laughs> diyeceğim. Şakası bir yana, Dediğim gibi hani ben mesela şu anda alacağım bir saat yok ama bakıyorum. Dediğim gibi öncelik tasarruf. O alacağınız saati almayın. Onu bir tasarruf, yatırım aracına çevirin. Koyun kenara, daha fazla kazanırsınız. Ama eğer ihtiyacınız varsa, almayı düşünüyorsanız şu anda almanın tam vakti diyebilirim. Bugünkü videoyu işte böyle <laughs> bir alandan çekmiş bulunuyorum. Tripodum milipodum yok. Olmadığı için de böyle birazcık yakından, parmaklarıma yakından bakıyorsunuz. Bugünkü saatim ne? Bugünkü saatim A159F, yok A159V değil mi? Bu modeli unuttum. A159V aynen. Canavar canavar. Çok seviyorum bu saati. Arkadaşlar bakın mesela bu saatten alabilirsiniz. Eğer güzel bir fiyat yakalarsak, yakalanırsa. Diyeceğim o ki tüm ya Ersa Saat'in de web sitesine bakın. Casio özelinde konuşuyorum bunu. Ersa Saat'in de web sitesine girin bakın. Oradan fiyata bakın. Ersa Saat de fiyat dip yapmış olabilir. Platformlara da bakın. Platformlarda da hani bir tık yüksek olabilir ama hediye çeki veya işte anlık indirimler sağlıyor olabilirler. Dediğim gibi ayın 26'sı na kadar eğer ki ihtiyacınız varsa, tekrar söylüyorum, boşa para harcamayın. Devir tasarruf devri. Eğer ki ihtiyacınız varsa ihtiyaç duyduğunuz modeli çok daha indirimle alabilirsiniz. Arkadaşlar benden bu kadar. Kısa işte bakın, kısa video diyorum, 5 dakikayı buluyor neredeyse. Siz beni tanıyorsunuz artık, ben sizi tanıyorum. Beni mazur görüyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için ve bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Tabii bu videoyu pazar günü çektiğim için siz hangi gün izliyorsanız o gününüzün iyi geçmesi dileğiyle. Hoşça kalın.